Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, dün İstanbul'dan görümcemler geldi. Onlarla beraber bu pazar ka- günü kahvaltıya gidelim dedik. Ee, Foça'ya geldik. Neresiydi burası aşkım?
Valla Kozbeyli diye bir yer. Foça'nın Kozbeyli köyü mü artık diyeyim, ne diyeyim. Öyle bir şey. Araba geliyor bir yandan arkadaşlar da.
Hı hı.
<laughs> Çekimimize engel oluyorlar.
Evet. Yani evet, hepsi bir anda gelince böyle çekimimize engel oldular. Geldiğimiz mekan şuradaymış. Biz de arabayı buraya park ettik. Şimdi beraber yürüyeceğiz. Böyle çok güzel yollardan geldik.
Herhalde bugün dünya kahvaltı günü, herkes kahvaltıya gelmiş arkadaşlar.
Evet, herkes kahvaltıya gelmiş.
İşte bu görmüş olduğunuz yere geldik. Şimdi o arkada birazdan oraya gideceğiz. Ağaçlı ev diye geçiyor. Bakalım nasıl bir yermiş, birazdan arkadaşlar size de gösteririz.
Ablamlar bizden önce gelmiş. Biz şimdi böyle sağdan mekana girişi var dediler. Yukarıya çıkılmıyormuş galiba. Ama böyle yeşillik falan, çiçek böcek güzel gözüküyor aşkım.
Evet, ben de beğendim. Şöyle hani giriş falan çok hoş, otantik.
Evet.
Şöyle bir yürüyelim.
Bu arada full.
Harika bir mekan arkadaşlar. Hani tavsiye ederiz sizlere de. Yani buradan giriş mesela böyle olduktan sonra direkt sola dönüyorsunuz. Ve böyle bir bahçesi var. Birazdan onu da çekeriz.
Biz Nurdan abla ile buluştuk. Şimdi beraber oturuyoruz. Kahvaltı soframız var. Şimdi gelecek, bakalım neler gelecek.
Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and Lose myself now.
Biz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı inanılmaz güzeldi. Ben tıka basa doydum. Aşkımla şimdi lavaboya getirdim. Ee, çok müzik var içeride. O yüzden video çekemiyoruz. Yani müzikli olduğu için telif hakkı falan olabiliyor. O yüzden çok fazla e, video çekemedik. Böyle konuşamadık. Ama şimdi biraz belki dolaşırız. Dolaşırken falan çekeriz diye düşünüyorum. Burası çok güzel. Böyle doğayla iç içe yeşillik bir alan var. İnanılmaz güzel. Biz çok beğendik. Herkese de gelmesini tavsiye ederiz. Aşkım da çıkıyor şu an. <laughs> Onu bekliyorum. Aha.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Tuvalette bir işim vardı da onu hallettim.
Kahvaltı diyorum, çok güzeldi.
Kahvaltı efsane.
Ama müzik sesinden dolayı çekemediğimizden bahsettim azıcık. <laughs> Hı hı.
Tabii çok içeride müzik var. İnsanlar çok fazla, bir de kalabalık hani şimdi
Çok kalabalık. Rahatsızlık vermek istemedik kimseye.
yani biz de hani ben de rahatsız olurum şimdi biri gelip benim kafamda bir kamerayla geçse yani benim masamda.
Evet.
Sen derim benim karımı çekiyorsun derim, kavga ederim ya.
Hı hı. Değil mi?
Haklı yani insanlar.
<laughs>
O yüzden biz de şimdi geldik ve sakin bir yerde bu taraf, arka taraf. Ama şey e, kahvaltı mükemmel. Bir tek kaymak kaymak yoktu.
Çok beğendim.
Onu ben söyledim, onu ayrıca getirdiler. Tamam benim için her şey, çok doydum yani.
Evet, inanılmaz çok çeşit vardı.
Şöyle azıcık eğileyim.
Çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Aşkım.
Yaradı bize. <laughs>
Güzel sevgilim benim. Evet arkadaşlar, burası da hemen o e, lavabo kısmının alt kısmında böyle bir e, aşağı tarafında. Aa, aşkımı gördüm.
Evet.
Güzellik.
Ben de diyorum ki poz vereyim, beni fotoğraf çekecek sanıyor. <laughs> Meğersem video çekiyormuş.
Video aşkım, video tabii ki. Yani burada böyle şey var. İleride bakın e, böyle hayvanlar falan var arkadaşlar. Doğal ortam, organik.
Şurada çok kahvaltı mekanları var. Şöyle bak biraz yürü.
Şu aşağıda bakın, şöyle yaklaşayım şöyle biraz. Bakın o havuzlu bir ortam var şurada. Şöyle bakın, otoparkı falan her şey var. Karşı tarafta kahvaltı mekanı, oteller.
Otel de varmış. Bak orası otelmiş. Varia Otel diyor.
Evet, şu an zaten bakın otel e, manzarasını çekiyorum. Havuzu falan da var ama tam gözükmüyor olabilir. Öyle yani, insanlar bayağı bir kalabalık ortam, güzel.
Evet, yani ben hiç buraya gelirken bu kadar kalabalık olduğunu düşünmemiştim.
Sıcak.
Bir de şans eseri internetten bulmuş ablamlar. dokuz üzerindeymiş puanı. Gerçekten e, dokuzu hak etmiş değil mi aşkım?
Ya kahvaltı olarak tabii dokuz ama konfor olarak ha, serin, evet o da vardı.
Evet. Ve serindi. Evet, çok serin yani.
O da şansımız ama buraya haftaya gel mesela o kadar serinlik bulamazsın.
Hala şu an bile.
Şu an şansımız da şu an e, bu hava bu kadar serin. Neyse şu geldiğimiz yoldan geri gidelim. Birazcık e, maceralı bir yol arkadaşlar.
Evet, ben. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Nurdan ablamla bir türlü video çekemedik.
Evet, kısmet şimdiyeymiş.
<laughs> Ee, kahvaltıyı yaptık. Dedik üstüne birer kahve içelim. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Gelin gör gelin görümce.
Gelin görümce.
<laughs> Ama evet, abla gibi, hani hiç görümce gibi değil.
Kardeş, abla kardeş diyecek.
En büyük sıkıntım da derdim de hep ararım. Dertleşiriz. İyi ki var vallahi.
Sen de iyi ki varsın kuzum benim.
Şimdi gidiyoruz arabaya doğru. Arabanın da e, şey bozulmuş galiba. Yolda böyle sinyal veriyordu aküsü.
Eyvah.
<laughs> Şimdi ona bakmaya gidiyorlar.
O zaman yolda kalmayalım. Dua edin bizim için.
İnşallah yolda kalmayız. Bakalım nasıl olacak.
Bu arada yavaş yavaş geçelim ezilmeden.
Çünkü evet bir saatlik yolumuz var.
Bebeğimiz de var bizim.
Evet, bebiş de burada. Şimdi kahvaltıdan sonra kahve içmeye gidiyorduk. Bu yeni Foça körfeziymiş şu an. Böyle aşkım araba kullanıyor önde. Yavaş yavaş gidiyoruz. Burada. <laughs> Ablamlar önde, biz arkalarında devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir mekana gideceğiz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz e, inşaat yapısı Foça'ya çok e, önemli bir şey getiriyoruz. E, büyük iki, küçük bir buçuk, e, karışık dört lira olmak üzere. E, kolonya falan masaj dahil olursa beş e, olacak. Umumi tuvalet yaptırıyoruz arkadaşlar. Çok gerekli bir şey yani bu, biliyorsunuz. Yani geldiğimiz zaman Foça'ya ilk geldiğimizde uzun yoldan gelince biliyorsunuz malum e, hani direkt e, bunu aklımıza gelen şey kısım budur yani, bu olaydır.
Evet.
Tabi Alaturka, Alafranga bir sürü her türlü seçeneklerimiz olacaktır. Lütfen e, açıldığında bekliyoruz herkesi. Gir şimdi.
Arabayı park ettik. Ee, şimdi yürüyoruz. Ee, deniz kenarı da çok güzel esiyor. Burası bayağı serinmiş değil mi aşkım bizim oraya göre?
Aynen, ben çok yani buraya bayıldım şu an. Arabada pişiyordum. Arabada bayağı bir e, sıcak olmuştu. Şimdi serinlik oldu.
Karşıda plaj var, tam karşıda.
Aşkım sağ tarafa geç olmadı. O tarafa doğru çekeyim.
Evet, o tarafa doğru gidelim.
Heh.
Gel aşkım. Şuraya gidelim mi?
Aynen öyle.
Ablalar yürüyor zaten. Onlara yetişiriz biz.
Olur olur olur. Tabii tabii.
Migros ürünlerine bakıyorlar onlar. <laughs> Migros gördüler.
Biz onları yakalarız ya.
Evet.
Yavaş yürü, yavaş. Koştura koştura gitme.
Burası bana neyi andırdı biliyor musun?
Heh.
Ee, evlenme teklif ettiğimde Çeşme'ye götürmüştün ya beni.
Evet.
Orayı andırıyor burası şu an bana.
Değil mi?
Evet, orayı çağrıştırdı.
Vallahi birazcık benziyor. Şöyle yürü bakayım azıcık ileri doğru.
Bak. Bayağı benziyor. Onun da karşısında plaj falan vardı. Böyle liman tekneler vardı ya.
He, biraz daha sesli konuş aşkım.
Aynı. Onun da diyorum karşısında böyle tekneler vardı, liman vardı, işte plaj vardı. Hepsi böyle. Çok güzel esiyor, çok serin burası.
Değil mi?
Balık kokuyor. Sığacık edası da var.
Evet, sen buraya alışkınsın böyle yerlere.
Evet.
Şimdi şu tarafa geç bakalım.
Tabii.
Soldan.
Solda.
Tabii bak.
Burada küçük tekneler var. Büyük tekne görmedim. Hiç böyle Seferihisar'daki gibi troller falan yok burada.
Yok yok. Ama olsun, bunlar da gayet iyi, güzel yani.
Evet. Balıkçı teknesi işte. Av teknesi. Kimi insanlar tura falan gidiyorlar.
Aynen öyle. Şöyle denizin kenarına gel bakayım.
Yine.
Cüp diye bir düşüyormuş ya.
Allah korusun.
Ama derin değil.
Çocuğumuza bir şey olmasın.
Allah korusun.
Valla gayet güzel ya. Baksana sen şöyle bir o manzara çok güzel oldu aşkım.
Evet, park çok güzel ya. Keşke biz de denize girebilseydik bugün. <laughs> İçim gitti.
Valla artık aşkım haftaya gireriz.
Haftaya inşallah.
Daha haftaya inşallah yani gider gireriz.
Yazlıktayız. <laughs> Bir sıkıntı olmazsa yazlıktayız.
Valla sıkıntı olsa bile haftaya gireceğim denize yani. Çünkü bu hafta gerçekten çok e, nasıl diyeyim, sıcakladım yani böyle. Deniz istedim yani. Denize girmek istedim. Ama ablaların günü geldi. Ablamın da yani İzmir'de olduğu şey çok azdır arkadaşlar.
Evet.
İstanbul'da yaşıyor.
Yani dün işte akşam üzeri geldiler. Bugün öğleden sonra kaçacaklar. Hiçbir şey anlayamadık. Böyle günübirlik gibi oldu.
Tabii canım.
Seferihisar'a gitsek gelsek çok mesafe olacaktı. O yüzden hep bir arada böyle geçirelim vaktimizi dedik.
E, tabii yol olacaktı. Aynen.
Geldik.
Yani zaten eniştemi, ablamı e, yılda yani toplasan üç kere belki yani görüyorum ya da görmüyorumdur. Yani bayramlarda ve özel günlerde, bir de tatillerde.
Hı hı. Çünkü çok yoğun çalışıyorlar. Özellikle Nurdan ablam o kadar yoğun ki e, gerçekten hani tam bir iş kadını. <laughs> Zaten beraber yan yana olduğumuzda birazcık işinden de bahseder size.
Aynen. Evet. Hatta onların yanına gidelim diyecektim ben de sana aşkım.
Evet, gidelim aşkım.
Biz şimdi video amaçlı birazcık dedik size göstereyim bu yeni Foça'da şöyle bir görüntüyü şöyle şey yapayım.
Kaçırmayalım. Biz
Manzarasını göstereyim şöyle yavaşça döndüreyim biraz arkadaşlar. Güzel ortam yani, küçük, sevimli böyle e, nasıl diyeyim, naif bir ortam. Hani ailenizle gelip gayet huzurlu bir şekilde keyifli vakit geçirirsiniz. Biz de şimdi e, evet bizimkileri bulalım orada karşı tarafta, onlar orada bir yerlerde şu anda.
keyifli vakit geçirmeye gidiyoruz.
Gidelim onları bulalım, sonra devam ederiz.
Arabaya geri gidiyoruz şimdi.
Ben sana gel yanıma otur dedim.
Oturduk biraz su falan içtik. <laughs> Aşkım limonata içti.
Gelmedi.
Limonata güzel miydi Nurdan abla?
Çok güzeldi. Biraz ekşiydi ama İçimiz, içimiz ferahladı.
Nurdan abla limonata çok seviyor.
Yani ekşi mekşi gitti ya.
Güzeldi. Ekşiydi.
Sesi
Ben içmedim.
Burak.
serinletti yani.
Midemi yakıyor diye içmedim.
Yani serin olunca ekşi kaldırdı.
Değil mi?
Ben önceki videolardan bir tanesinde tam hatırlayamıyorum bileklik yapmıştık.
Ben de aynı fikirdeyim.
O zamandan bu yana çok değişti değil mi?
Evet, bizi yani bizim böyle nasıl diyeyim, tam takipçilerimiz böyle bilenler, izleyenler Berenimo'yu hatırlarlar zaten.
Evet. Fenomen aldı.
Çünkü daha önce çok çok şahane bileklik yapmıştı bize, hatırlarsınız.
Fenomen mi gördün?
Evet, hala duruyor evde benim.
Beren de son görden yani son zamandan bu zamana bayağı bir boy atmış.
Ben de severek takıyorum.
Gördüğünüz gibi annesini geçecek yani az kalmış.
Geçmiş neredeyse.
Maşallah.
İnşallah. Nazar değmesin.
Maşallah.
İnşallah maşallah.
Nazar değmesin diye bir de.
Amin. Sübhanallah.
Nazar çarptı.
<laughs> Nazar. Ben nazara pek şey yapmıyorum ya.
Ne? Nazara inan.
İnanmıyorum yani. Her zaman söyledim, onu eskiden de söylemiştim videolarda. Evet. Yavaş yavaş arabamızı park ettiğimiz yere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. İzmir'e dönüş vakti geldi. Foça güzeldi, hoştu ama sıkıldık.
Her şey buraya kadar.
Sıkıldık yani. Çünkü çok fazla bir şey yok burada yapacak. Hani hemen lim limonata içip dondurma yiyip dönmek gerekiyor buradan yani.
Hava da sıcak zaten. Evet.
Değil mi? <laughs>
Aynen.
Evet.
Biz eve geldik Nurdan ablamla beraber. Bir kahve içecekler, sonra yola çıkacaklar. Çok üzgünüm.
İstanbul.
<laughs> İstanbul'a gidecekler.
İstanbul.
Nurdan ablam çok yoğun çalışıyor.
Evet, işler yoğun. Ama çok şükür ben yoğun olsun da yani en azından işimiz var.
Evet.
Devam ediyoruz. Senelerdir o proje senin, bu proje benim.
Çok şükür. İnşaat mühendisi Nurdan ablam bu arada. <laughs> Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. <laughs> Geldik, evdeyiz. Şimdi kahve içeceğiz. Bir kısmını yaptık. Biz kendimize şekerli yapalım azıcık dedik. <laughs>
Zaten şekerli içen herhalde bir biz kaldık dünya üzerinde. <laughs> Kendimizden utanıyoruz. Ama kahve de şekerle güzel oluyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Türk kahvesi.
Bazen benim sade içiyorum normalde ama bazen canım şekerli istiyor, böyle tatlı ihtiyacı duyuyorum.
Ya evet, ben, ben de mesela şey içebiliyorum. Nescafe içebiliyorum, çayı içebiliyorum ama Türk kahvesini şekersiz içemiyorum.
Hı hı.
Maalesef onu şekerli içiyorum. Şekerli kahve güzel oluyor.
Sonra oğluşumun eşyalarını göstereceğim Nurdan ablama.
Evet, kız kardeşimin kahvesinden sonra güzel oğlumuzun, ateşimizin eşyalarını göreceğiz.
Evet.
Bakalım neler düzmüşüz, neler yapmışız.
Evet.
Heyecanla kendisini bekliyoruz. Buradan da ilgililere duyurulur. Ama zamanında gelsin yine de.
Evet, vakti saati o geldiğinde sağ salim alalım kucağımıza inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah.
Değil mi Nurdan ablacığım?
Güzel oğlumuz. Bekliyoruz bakalım.
Evet.
Vallahi damlamız, damlamız geldi. Sonra da ateşimiz geliyor inşallah bakalım.
İnşallah.
Şimdi biz e, gelinimizin ve oğlumuzun elinden güzel kahvemizi içelim ve keyfimize bakalım.
İçelim. Biz ablamları yolcu ettik. Sonra ben hemen mutfağa giriştim. Böyle hummalı bir çalışma içerisindeyim. Çünkü yemeğe misafirlerimiz var. Hemen böyle hızlıca yapayım dedim. Neler yaptığımı göstereyim aşkım.
Göster aşkım neler yaptın. Ben de şöyle hatta açı değiştireyim.
Gel yakınıma. Biraz mutfağım dağınıksa kusura bakmasın kimse. Burada böyle kremalı, sebzeli böyle bir tavuk yaptım. Bunu şey şimdi fırına koyup üstüne de kaşar rendeleyeceğim.
Oo.
Bol kalori.
Bir de sözde diyet yapacaktık.
<laughs> Burada dur tutamıyorum.
Bugün de diyet yapamıyoruz. Çok şükür.
Sarma sardım.
Tam mı belli olmuyor ama altında kalmış şeyin kapağı.
Biraz belli olur şimdi.
Alsın. Şey değil. O ye- yerken belli olur aşkım.
Burada püre yapıyorum.
Hmm, haşlıyorsun.
Patates püresi yaptım.
Ezeceksin.
Ha. Sonra gel bu tarafa geçiyoruz aşkım. <laughs> Piyaz yapacağım. Bunun içine yeşillik doğrayacağım soğanla.
Evet.
Buna da yoğurt koyacağım. Böyle sarımsaklı yoğurtlu ortaya.
Ha, kızartma.
Ha, kızartma. Ondan sonra gel bir tane var. <laughs>
İşte hamilelik böyle bir şey arkadaşlar.
Burada da böyle dolma yaptım. Ee, bunu bu arada dün gece balkonda oturuyorduk aşkımla. Burnuma bir güzel dolma kokusu geldi. Gece on ikiye. Ama söyledim aşkım dedim ben dedim gidiyorum dolma yapmaya. Bir geldi saat bir, ben dolmayı pişirdim.
Ben gece birde şöyle hani oradan geçiyordum mutfakından, şuradan aha da ben buradan tam geçiyordum böyle.
Yaptım bir güzel.
Baktım bir sesler böyle kokular. Bir baktım buraya oturmuş buraya bu şeye, koltuğa. Yavaş yavaş inci gibi onları böyle nakış gibi işliyor, dolduruyordu.
Dolduruyordum. Sonra o lavaboya girdi, çıkana kadar da kalan içi, içi dedim ziyan olmasın. Yaprağım vardı. Hemen onları da yaprak sarma yaptım. İnşallah güzel olmuştur.
Vallahi kesin güzel olmuştur aşkım ya, kesin.
Şimdi onları da tabağa dizeceğim. Bir de bu kadar yani şimdilik. Masanın da böyle bir dizaynını falan çekeriz zaten. <laughs>
Aynen öyle. Kaçta gelecekti arkadaşlar?
Aşkım sağ Yedi buçuk gibi falan.
sekiz miydi? yedi miydi? Ee, o zaman o zaman hızlanmak lazım aşkım.
Yedi buçukla sekiz arası. Evet, hızlanmam lazım aşkım. Ama çoğu şeyim hazır artık.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir sofra olmuş. Aşkım ellerine sağlık. Çok yoruldun.
Beğendin mi aşkım? Ya şey böyle birazcık dedim misafirlerimiz de gelmişken özeneyim dedim. <laughs> Güzel bir sofra hazırlayayım istedim. Umarım beğenirler. Çok merak ediyorum. İnşallah lezzeti de güzel olmuştur. Hiçbirinin tadına bakmadım henüz.
Yoğurdumuz var.
Evet. Bu işte kremalı tavuk yapmıştım ya aşkım, demin çekmiştin.
Burada.
Onu en son fırına koydum. Üstüne de kaşar rendeledim.
Evet, püremizin son hali.
Evet. Turşumuz var burada.
Turşularımız acı herhalde.
Evet.
Çok güzel, çok severim. Burada of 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 of.
Dolmalarımız. Zeytinyağlı. Burada da yaprak sarmam var ama yaprak sarmam birazcık yumuşak olmuş çünkü e, buzluktan kalan yaprakları çıkarmıştım.
Olsun olsun aşkım.
Ama olsun, lezzeti güzel. Burada da e, biber kızarttım. Yoğurtlu sarımsaklı yaptım onu da.
Of of of, yandık arkadaşlar. O gün de benden bana rejimler şey haram yani.
Burada da piyaz yaptım.
En sevdiğim şeyden bir tanesidir şu piyazda.
Evet, çok güzel doyuruyor gerçekten. Bir de protein açısından çok zenginmiş değil mi? Doktor mesela kuru fasulye bakliyat mutlaka ye diyor bana. Protein açısından çok zengin olduğunu söylüyor. Böyle akşam yemeği soframız.
O zaman bize şimdi şimdiden aynen öyle aşkım.
Bize afiyet olsun.
Biz yemeklerimizi yedik, çaylarımızı, kahvelerimizi içtik. Balkonda böyle keyifli de bir sohbet yaptık. Ama e, sabah da erken kalktığımız için çok yorulmuşum. Çok uykum geldi. E, bir videonun daha da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.